Aşkı anlatacağız ama biz ne kadar anlatırsak anlatalım, ne söylersek söyleyelim hep yarım kalacak. Çünkü kelam yetmeyen bir, yani gerçek aşk, hakiki aşk, kelamın yetmediği, kelama büründüğü zaman mananın eksik kaldığı bir duygu. Ne dersek diyelim. Ancak onu yaşayan, kendi aşkı olan anlatabilir. Ama işte misallerle, örneklerle, benzetmelerle alt tabakadaki aşktan üst tabakaya doğru giderken katman katman, boyut boyut size aşkı anlatmaya çalışacağım şimdi. Şimdi biz dünyaya geliyoruz. Bir bebek olarak safiyette. Daha sonra bebek olarak geldikten sonra annemiz, babamız bizim ilk Rabbimiz, ilk öğreticimiz aslında. Ama aynı zamanda ilk aşık olduğumuz kişiler. Mesela e, dikkat edin, kız çocuklar babaya aşıktır. Genelde erkek çocuklar anneye aşıktır. Daha eril dişil arayışı, o ikiye bölünmüşlük, yani o saf bilincin kendini eril dişil olarak tepeden aşağı inerken ikiye bölmesinin özlemi daha çocukken belirgin şekilde bize de yansır ve kız çocuk babaya, yani erile, erkek çocuk anneye daha düşkün, daha aşık olur içten içe. İlk aşkımız anne babamızdır bizim. O aşk sayesinde onların sözünü dinleriz, dediklerini yaparız, beslenebiliriz, okula gidebiliriz. Şimdi biz aşk deyince hep iki e, bildiğimiz manada kadın erkek, yani bu e, bedensel kadın erkek ve anlıyor ama aşkı öyle düşünmeyin. Aşk her yerde işliyor aslında. Bunları kademe kademe göreceğiz. Anneye babaya aşk böyle başlıyor. Çünkü neden? Bak, alacağımız bir şey var. Seyretmemiz gereken bir şey var. Dişil bedenindeysem ben erili seyredeceğim ki seyrede seyrede eril yanımı bulmaya çalışacağım ileride. E, e, erilsem dişil, dişilimi seyredeceğim ki seyrede seyrede dişil yanımı bulacağım kendimde ki eril dişili dengeye getirip içimde bütün olacağım. İşte o aşk oradan başlıyor aslında. Daha sonra okula gidiyoruz. Birçoğumuz öğretmenimize aşık oluruz. Yani fark etmez kadın erkek, hayran oluruz böyle. Onu hayran hayran dinleriz. Orada karşı cinsten, tabii onun öncesinde bir de anaokuluna falan gidiyorsak oradaki öğretmenimize de aşık olabiliriz. Bir de cinsiyeti üç yaşlarında fark ettiğimiz için, hani kadın ve erkek ayrımını yapmaya başladığımız için yavaş yavaş bir karşı cinsteki kız erkek birbiriyle flörtleş, flörtleşmeye daha üç yaşlarında falan başlar. Oralar da var.
Öyle bir aşktan geçeriz. Çünkü karşı cinsi tanıma isteği, anne dışında bir kadın görüyoruz. Bir öğretmen mesela, bir erkek için söylüyorum, erkek çocuk. Bir öğretmen veya okulda bir kız çocuk karşı cinsten görüyor. Bir aşk palazlanıyor orada tekrardan. Ondan sonra kız da bir erkek öğretmen gördüğünde veya bir erkek kendi sınıfında gördü mü, yani cinsiyeti de fark ettiği için yine bir aşk palazlanıyor. E, ilkokul aynı ona keza. E, öğretmenimize aşık oluyoruz, hayran oluyoruz ilkokul öğretmenimize. Eğer çok sorunlu bir öğretmen değilse. Neden? Çünkü alacağımız var, bize Rablik yapıyor. İlkokul öğretmenimiz de Rablik. Ya daha doğrusu aslında bu Allah sisteminin hepsi Rab'tir. Rabbim Allah manasından bakarsan, senden, tekliğinden baktığında senden açılan sistemin tamamı Rab'tir, tamamı mürşittir. Mürşit Allah'tır, Rab da Allah'tır aslında. O yüzden sürekli e, sana yarayacak bir şey öğreneceğin kişilere karşı aşkla çekilirsin. Ondan sonra ergenlik dönemi gelir. Bu sefer ergen aşkı karşı cinse karşı. Anneden biraz uzaklaşılır, babadan biraz uzaklaşılır. O ergenlik dönemlerinde karşı çıkılır. Onların her dediği batar. Çünkü dışarıda başka bir kız veya erkek vardır aşık olunan. O aranan bir eril, bir diş, dişil vardır. E, cinsel dürtüler de çalışmaya başlamıştır. Cinsel dürtüler başladığı için e, ergenlik dönemi aşkı başlar. E, orada da çok güzel bir aşk yaşar şanslıysa kişi. Platonik de olabilir bu. El ele dolaşıp gezdiği masumane bir aşk da olabilir bu vesaire. E, işte Rahman Rahim'i esmasını, Rahim de Rahman esmasını birbirinde bu şekilde seyretmek ister. Erilini ve dişilini arar sürekli. Ondan sonra eğer şanslıysa kendi üniversiteye falan gider, çalışacağı alanı tutkuyla yapacağı işi bulur. Çoğu kişi bulamaz. Zaten bütün insanların sıkıntısı budur. Sevdikleri şeyi yapmıyor, işi yapmıyor çoğu insan ama aşkın bir boyutu da budur. Eğer bu dünyadaki en iyi yapacağın, yeteneği olan, tutkuyla yapacağın, işe gittiğinde çalışıyormuş gibi hissetmeyeceğin bir alanda çalışıyorsan, e, o bölümle ilgili yaptığın akademik çalışmalar ya da onun üzerine eğildiğin, yaptığın kendince çalışmalar bir aşktır. Tutkuyla yaparsın. Aşkla yaptığın için o işten yaratıcılık çıkar. Sonra evlenirsin belli bir yaşa gelince veya aynı evde yaşar, ev arkadaşı olursun. Bir e, anne babadan kopuş başlar.
Ayrılık. Çünkü kendini buluyorsun artık. Madde aleminde, dünyada, kesrette artık kendini buluyorsun. Kendi ayaklarının üzerinde duruyorsun. Anne babadan kopman gerekiyor. Anne babadan koptuktan sonra bir eş bulursun kendine. Sevgili olabilir, aynı evi paylaşabilirsin, evlenebilirsin. E tabii üreme güdüsü de çalışıyor arka tarafta. Bu evlilikle birleşen ve çocuk yapma güdüsüyle olan ilişkilerde zaten Rabbin muradı hu'ya yeni bedenler oluşturmak üzere üreme güdüsünü içine yerleştirmiştir. Aşkla birbirine üreyecek kişileri çeker. O kişiler ürer. Aşkın, aşkın tohumuyla beraber birliktelikten bir çocuk dünyaya gelir. Hu'ya yeni bir beden olur. Aşk aynı zamanda e, bu üreme güdüsünü de tetikleyip insanların üremesine de vesile olan bir araçtır aynı zamanda. Sonra anne baba çocuğuna aşık olur. Evlat aşkını tatmaya başlar. Çünkü meyveleridir. Rahman ve Rahim'in ilk zahirdeki birleşiminin bir meyvesi ortaya çıkmıştır. Bu meyveyi hayranlıkla seyrederler, bir dediğini iki etmezler. Çocuğuna aşk başlar. Onun hep iyi olmasını istersin. Hep bu ama aşkın bir aşktır. Yani sevgiye geçen bir aşktır. Hatta şöyle söyleyeyim size. Aslında evlat aşkı hem aşktır hem de Yaradan'ın gerçek karşılıksız sevgisinin en güzel madde aleminde yansıt, yansıması annenin evladına olan sevgisidir. Kadın çok önemli bir manadır. Annenin sevgisi çocuğuna, Yaradan'ın kuluna olan sevgisine en çok benzeyen sevgidir arkadaşlar. Evladına aşık olursun. Ondan sonra işin işine aşkla yaparsın, yuvanı kurmuşsundur, hayatta yapacaklarını yapmışsındır, madde aleminde bunları deneyimlersin. Bu deneyimlerden geçtikten sonra eğer nasibinde varsa, ruhun o olgunluğa ulaştıysa bir boşluğa düşersin. Ya işte ben kariyer de yaptım, işte işimi de buldum, mutluyum da veya ayrılsan da eşinden, işte evlendim de ne oldu ayrıldım. Çocuk da yaptım, çocuk da güzel bir şey ama bu çocuk da gidecek. Bir yaşa gelinir, bir boşluğa düşünür, ben bu dünyada ne yapacağım gibi. İşte o vakit e, eğer hazırsan ve istidadında varsa manevi yola düşersin. Bu sefer eğer aşk ehliysen, sen o yola gireceksen ilahi aşk dediğimiz, ilahi aşkın birinci boyutu dediğimiz bir yaratıcıya aşk başlar.
Ama bu sefer çok ilginç görünen bir şey değil bu, bu aşık olduğun şey. Bak şimdiye kadar hep görünen bir şeylere aşık hissettin. Ama şimdi görünen bir şey değil aşk. Arıyorsun, bulamıyorsun. Bu aşkla bir arayış başlıyor. İşin çok zor. İçin yanıyor, ateş gibi. O ilahi aşk seni yakıyor. Akışlar, şiirler, işte dizeler, yazıyorsun da yazıyorsun, akıyor da akıyor. Yazamıyorsan, başka alanlarda çalışıyorsan o işine yansıtıyorsun aşkını. O ilahi aşk. Dansçısındır dansa veya mimarsındır yaptığın bir yapıya. Hep böyle yani o ilahi aşkı akıtacağın bir yer ar- ararsın. Çünkü o aşkın akması gerekir bir yerlere. Ama ikilik var. Vuslat yok. Görmediğin bir şey. Yine istidadında varsa bu sefer ilahi aşkı zahire indirirsin bir mürşitle. Madde alemine. Başlar mürşide aşk. Mürşit dediğime bakmayın. Guru olabilir, rehber olabilir. Sana yol gösterecek herhangi biri olabilir. E, genel olarak mürşit diyoruz. Şimdi gökteydi. Şimdi gökte aşık olduğun Allah'ı, Rabbi, Yaradan'ı, adına ne dersen de, sana anlatan, onu tanıyan birisini zahirine getirdin. Bu sefer onu anlatana aşık oluyorsun. Çünkü mürşit dediğimiz kişi gerçek bir mürşitse, evet Yaradan'ın kendisi değildir ama ondan da ayrı değildir. Çünkü ondan işleyen bizatihi Yaradan'ın kendisidir. Çünkü o ruha ulaşmıştır. Senin de zaten istidadın ruha ulaşma yoluna geldiği için, sen de ruh olarak tekrardan doğacağın için o mürşit seni aşkla çeker kendine. Aslında sen çekilirsin. Sonra aşkla o mürşidi bir süre dinlersin, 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 dinlersin. Yanarsın. Dersin ki hele de öz tam işlemeye başladıktan sonra tek bir mürşit değil. Televizyonda biri konuşur, hak kelam eder, kalbin pıt pıt atar, aşk hissedersin. Mürşit konuşurken aşk hissedersin. <laughs> Hak kelamı konuşan birisi oldu mu aşk hissedersin. Dersin ki ben sapık mı oluyorum? Ne oluyor yani herkese aşk hissediyorum, bu nedir dersin. Oralarda anlayamazsın. Halbuki özün öze aşkıdır o. Öz öze aşıktır. Ama ne yapacağız? Hala ikilikteyiz. Ya mürşit var ya özden konuşan birisi var. Biz hala öz, özlem içindeyiz. Aşktan yanıyoruz.
İşte her aşk ölümü tadacak dediğimiz yer, öyle bir şuura gelirsin ki aşkı öldürmek zorunda kalırsın. Önce mürşidini öldürürsün. Öldürmezsen kendine gelemezsin çünkü. Sonra aşkı öldürürsün. Ama bu yolda giderken bir durağa daha uğrarsın. Uyanışın belli bir şuur boyutuna geldikten sonra karşı cinsten senin şuuruna uygun, moda ya şimdi ruh eşi, ikiz alev, bilmem ne falan diye böyle öne çıkarıyorlar. Daha fazla insanların gözüne sokuyorlar. Çünkü çekici bir şey ruh eşi, ikiz alevle yükselmek. Evet, öyle bir e, deneyim vardır. Orada bir aşktan da geçilir. Çünkü kişi hala daha kendi içindeki ikiliği bitirmemiştir. Hala da e, eril dişil eşit derecede çalışmıyordur. Eğer dişi ise uyanmış kişi, dişi bedende ise kendi erilini zahire yansıtmak, bir bedene bir surete büründürmek üzere karşısına getirir. Erkek ise bir dişiyi kendisinden gibi uyanmış, bir dişiyi zahirine suret olarak, beden olarak getirmek ister. Burada ilahi aşk surette ve bedende, aynı zamanda da ruhta, ikisi bir arada yaşanır. Bu ilişkilerde çok büyük enerjiler açığa çıkar. Bu ilişkilerde doğru eşleşme olursa küçük orgazm dediğimiz nirvana'ya çıkışlar olabilir. Yani Rahman ve Rahim'i zahirde birleştirir. Kendisinde bulamadığı için maddeye indirir. Maddede bunu yapar. Küçük orgazm dediğimiz nirvanaları bu ilişkiler sayesinde yaşar. Fakat ve fakat hala ikiliktedir. Çok güzel bir deneyimdir. Ama bu da tuzaklardan biridir aslında. Deneyimlenmesi gerekiyorsa deneyimlenir ama deneyimlenmesi şart değildir. Asıl olan büyük orgazmı sana yaptıracak bir ruh olmuş üstadla karşılaşabilmek, bir veçeyle karşılaşabilmektir. Aslında cinsellik olmadan da olabilir bu. Ama ilk sana öğretecek ve yapacağın, yapabileceğin kişi daha önce büyük orgazmı deneyimlemiş kişi olmalıdır.
Oturursun, size ilk aşkı tefekkür edin dediğim şarkıdaki gibi, Mevlana'nın yazdığı şiirdeki gibi. İki suret, iki beden, tek ruh, kozmik orgazm, müthiş bir sevişme ama beden yok. Şuur, kalp. Hiç kalbiniz orgazm oldu mu? Hiç kalbinizin bir rahmin orgazm olurkenki kasılması gibi kasıldığını hissettiniz mi? Ya da bütün bedeninizin, bütün hücrelerinizin. Orada bambaşka bir akış vardır. Dikkat et. Dünyaya gelişin bir rahimden orgazm sonucudur. Dünyadan çıkışın da bir rahimden orgazm sonucu olacaktır. Normal hocalar bunları anlatmaz. Ben hoca değilim, anlatabilirim. Bana serbest. İşte orada gerçek aşk olursun sen. Şimdi sen en yüksek makam olan aşk makamına çıkmışsındır. Yani gerçek aşk, gerçek sevişme, gerçek büyük orgazmı ruha ulaşmış, o büyük orgazmı yaşamış birisiyle yaşayabilirsin. Tıpkı Şems'le Mevlana'nın yaptığı gibi. Peki insan neye aşık olur? Derler ya, insan kendinde olmayana aşık olur. Neden? Çünkü aslında insanın kendinde olmayan var mıdır teklik şuuruna geldiğinde? İnsanın kendinde olmayan hiçbir şey yoktur. İnsan kendinde olmayan, kendinde olup bulamadığına, ortaya çıkaramadığına aşık olur. Onu önce o aşık olduğunda seyreder ki kendindekini bulabilsin diye. Bu yüzden aşkın aslı, yani görünenlere olan aşkın aslı nefrettir. Kendinde çıkaramadığın yönünden nefret ettiğin için onu zahirde görünenlerde bir şeye aşık olarak seyretmek istersin.
Ama görünenlerde arayıp orada aşkı devam ettirdiğin sürece ikiliktesin. O zahirdeki aşktan okuman gerekeni okuyamazsan hep ikilikte kalırsın. O aşkın hikmeti, asıl hikmeti senin kendinde ortaya çıkartman gereken, kendinde bir türlü arayıp bulamadığın olan şeyi zahirde sana seyrettirmesidir. Bu yüzden aşk Rabbin katındandır deriz. Yine Rabbim Allah vahdet şuurundan bakarsan zaten bütün görünenler senin veçelerin senden olduğu için vahdette zaten sen hepsini içine toplayarak Rahmanür Rahim olduğun için içine toplayamadıkların dışarıda sana aşk olur. Yani kendinde çıkaramadığın, kendini tamamlayamadığın, kendinde nefret ettiklerin dışarıda sana aşk olur. Bu yüzden o aşk şeytandandır deriz. Çünkü zihin, ikilikteki şeytan, dışarıdaki bir şeye aşıksın. Peki o dışarıda aşık olduğunun aslında sende olup seni bütünlediğini bildiğinde ve kendinde aşık olduğunu fark edip ortaya çıkarttığında aşık olacağın bir şey kalabilir mi? Sadece sen aşk olursun. Aşkın kendisi olursun. Teklik şuuruna çıktığında da zaten hepsi ben. Oradan sonra artık aşk her şeydir. Bir köpekle de sevişiyorum. Bir yaprakla da sevişiyorum. Bir sinek koluma konduğunda da sevişiyorum. Şu an oturduğum koltuğa oturuşumdaki hisle de sevişiyorum. Özüne ulaşmaya çalışan veya çalışmayan, artık uyanmış uyanmamış farkı yok. Alemdeki herkes benden. Allah sistemindekilerin uyanmamış diye tanımladıkları, uyuyor rol yapan bana hizmet edenler. Ben her insanla konuşurken sevişirim. Her an aşkım. Hakikat boyutundaki kişilerle konuşurken de aşkım ama o bana nereden gelirse öyle bir aşkım.
Egosuyla gelirse yakarım, ateş olurum. Çünkü eril ateştir. Aşk ateşi güçlendirir. Ateş bir manası da şudur. Aslında her şey bütün boyutlarda elementler bazında olmaktadır. Bu dört element, dört anasır senin bedeninde de mevcuttur. Senin eril dişilin kundalinin boyunca yükselirken ateş ve suyun dansıdır o. Ateş suyu ısıtacak, su buharlaşacak ve ruh olacak. Havaya karışacak, göklerde uçacak. Sonra yağmur olarak toprağa inecek, köklenecek. Toprağın babası Ali olacak, akıl. Akıl ve aşkla bu toprakta yürüyecek. Peki sonra ne oldu? Ali, toprağın babası, kudretin asıl var olduğu yer, toprak. Neden? Çünkü o diyor ki, bir yazımda yazdım. Ben toprak kokusuna aşık oldum. Elim yok, ayağım yok, gözüm yok. Önce felekleri yarattım, burçları yarattım. Onları alemi yönetmesi için tanrısal yetilerle donattım. Bütün kader planlarını onlara yapma yetkisi verdim ama yörüngelerinden çıkamazlar ki. Görevlerini de yapmaktan çıkamazlar. Ama insan, güzel insan, ben senin toprak bedenine aşık oldum. Ben dünyaya aşık oldum. Senden toprakta yürümeye aşık oldum. Ve sen yerlerle göklerin birleşebileceği ve bütün boyutları, bütün şuurları, bütün katmanları ben gibi deneyimleyebilecek tek eşrefi mahlukatsın insan. Bırak da toprağında ben gezeyim. Senden burada insan olarak yürüyeyim. Ben toprak kokusuna aşık oldum. Ama bütün benlikleri yakman lazım. Çünkü ben geleceğim o tahta oturmaya. Tahtıma oturmama müsaade eder misin?
Yanar mısın? Külün bile kalmayasacıya. Çünkü ben sen olmayı sevdim. Muhittin Arabi'nin dediği gibi. Ben senin ben olabilmen için sen oldum. Peki Ali ne yapar? Akıl kendisi aşk olup akıl boyutuna geçip Ali'yi kalbinde doğurmuş ki Ali aşkla kalpte doğar. Aşktan geçmeyen Ali'yi doğuramaz. Diyorlar ya aşk illüzyon o bu falan filan. Evet doğru. Görünenlere ikilikte olan aşk gerçekten şeytandan ve e, ikiliktir. Yani e, afyon gibidir. Uyuşturucu gibidir aşk. Öyle söyleyeyim size. İnsanın aklını çalıştırmaz doğru şekilde. Sarhoş gibi olursun. Görünenler ikilikteki aşkta o şeytandandır da. Eh be güzelim, Ali aşksız doğmuyorsa, aşkı öldürdükten ve sultan senin kalbine oturup Ali olduktan sonra. O zaman aşk ne? Aşk kendine, kendi alemine. Hacı Bektaş Veli'nin Yeniçeri ordularını kurması bir aşktır. Atatürk'ün Anadolu'yu kurtarmak için astığı adamları astırması bir aşktır. Bismişah, Allah Allah. Bu artık kolektiften olan bir aşktır. Zatın direkt dünyada ilahi olarak yürüdüğü akıl boyutundan kolektifteki değişiklikleri sağlayacak, kendine aşkından yaptığı eylemlerin adıdır o aşk. Artık bilincin gelişiminedir. Ruhlar doğurmayadır o aşk. Devirler kapatıp devirler açmayadır o aşk.
Varlık sahasında değilse kendi kendine oturduğu yerde ihtiyaçsız olarak kendinden kendine her an hissettiğidir o aşk.